Evet, hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Sosyal ağ programımızın 4. bölümüne geliyoruz. Bu bölümde ne yapacağız? Beni hatırla kısmını yapacağım. Şifremi unuttum kısmını yapacağım. Ve zaman kalırsa artık bu girişte kayıt yerlerinde message box'ta değil de daha farklı şekilde göstermeyi, küçük küçük animasyonlar vermeyi halledeceğiz. Şimdi dilerseniz şunları şöyle 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bunları biraz yukarı alalım. Şunu bir tane daha almam gerekiyor. Tamam. Daha sonra bir tane checkbox ekleyeyim. Bu arada Metro Framework kullanacağımızı söyledim. Fakat hiç de ihtiyacımız olmadı. Bence bu güzel bir şey. Yani bir şeyler yapabildiğimizin göstergesi bu. Şu anlık da hala ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Checkbox'ı yapıştırdım ve diyorum ki beni hatırla. Şu şekilde. Ya da bunu buraya koyalım. Nasıl olsa şifreyi hatırlamayacak. Kullanıcı adını hatırlayacak. Bunu buraya koyalım. Şu tarafa da şifremi unuttum yapıştıracağız. Nerede link label? Link label. İşte burada. Bunun back color'unu aha, böyle yapacağız. Ha, bu yanlış yaptık. Bir dakika. Black. Link color. Link biraz daha şöyle açık bir mavi olsun ya. Bu da görünmez ki. Bu da beyaz olsun. Aynen. Arka planında bu şekilde yapalım. Ve şifremi unuttum diyelim. Şuraya yapıştıralım. Bakalım nasıl bir görüntümüz var. Evet, bence hoş durdu. Şimdi devam edelim bakalım beni hatırla kısmından. Giriş yapa tıklandığı zaman. Nerede bizim giriş yap kısmımız? Aha da burada. Hatta şuraya şöyle şuraya giriş yap diyelim. Tamam mıdır? Burası değil mi? Doğru bakıyoruz. Şöyle ikisini seçip click'e baktığımız zaman aynen. Giriş yap şeyini de koyduk oraya. Şimdi ben hemen kaydetmesini istemiyorum. Eğer giriş başarılıysa kullanıcı adını kaydetsin. O yüzden direkt buraya yazacağız kodlarımızı. Şuraya da ek bir tane beni hatırla yazalım. Şimdi eğer onu da isimlendirelim.
Remember box. Eğer remember box nokta checked true'ysa, yani seçilmişse işlemimizi yapacağız. Seçilmediyse zaten yapmayacağız. Orayı hiç eklemiyorum bile. Eğer seçildiyse ben stream writer kullanarak dosyaya yazmayı tercih edeceğim. Stream writer, tabii ki metot eklememiz gerekiyor. Metot diyorum, kütüphanesini eklememiz gerekiyor. Şöyle üstüne biraz basılı tuttuktan sonra bu işaret çıkınca hemen alttakini işaretlersek çıkar. Ya da direkt burada buraya gelirsiniz. Using system.ui dersiniz ve yapıştırırsınız. Stream writer, writer eşittir new stream writer. Nereye yazsın? Direkt programın yanına yazsın. Program neredeyse yanına yapıştırsın. Şu anlık nerede yazdığının pek önemi yok. Setting nokta text diyelim şimdilik. Sonra writer nokta write neyi yazacak? Name nokta text, yani kullanıcı adını. Bu kadar. Writer nokta close. Gerçekten bu kadar basit. Eğer kullanıcı girişi doğru yaparsa dosyamız kaydolacak. Geldi mi? Nereye geldi? Veri tabanına bağlanmadı sanırım. Bağlanır şimdi. Yavaşlık var bende biraz. Allah. Videoyu durdurduk. Tekrardan çalıştırayım. Heh, şimdi geldi. Beni hatırla diyorum. Ayrıca şu projemizin içinde göstereceğim. Güvercin de bak. Heh. Şimdi projemizin içi de burada. Şöyle yan tarafta izleyelim. Kullanıcı adı Umut. Şifremiz 123'tü. Beni hatırla seçili olmadığı zaman burada bir hata aldık. Durun bakalım. Benim şu an internetimde bir sıkıntı var sanıyorum. Ondan dolayı aldık o hatayı. Tekrar gireceğiz. Aynı şekilde dosya şeyini de yan tarafa açıyorum. Giriş yap dedim. Giriş başarılı dedi. Fakat kaydetmedi. Neden? Çünkü beni hatırlayı seçmedik. Bir de beni hatırlayı seçelim. Umut 123 dediğim zaman giriş başarılı dedi. Ve bakın settings txt dosyası kaydoldu ve içinde de kullanıcı adımız yazıyor.
Peki program açılır açılmaz bu kullanıcı adını almayı nasıl yapacağız? Burada bağlantıyı açtıktan sonra hemen bir tane de stream reader, yani text okuyucu alalım. Buna da reader diyelim. Böyle bir nesne oluşturalım. Hangi nesneyi okuyacak? Tabii ki aynı nesneyi okuyacak. Settings.text string name rename diyelim. Remembered name. Alınan name, hatırlanan ad. Reader nokta readline ya da read to end. Sonuna kadar oku. Zaten tek bir tane ismimiz olacak. Daha sonra da reader'ı kapatalım. Aman kapatmayı unutmayalım. Ve kapattıktan sonra ne yapalım? Gname.text'imizi rename yapalım. Şimdi şu an Umut kaydoldu. O zaman şimdi programı çalıştırdığım zaman Umut'un gelmesi lazım. Ve Umut aynen de yerine geldi. Hiçbir sıkıntısı da yok. Evet. Beni hatırla kısmı bu kadar. Mesela eğer daha sonra Ahmet'le mesela giriş yaparsak beni hatırla diyelim yine. 1 2 3 dedim. Giriş dedim. Yine aynı hatayı verdi. Benim internetimde bir sıkıntı var şu an. Bu hatayı ondan dolayı alıyoruz. Yoksa bu hatayı almayız. Bakın yine Umut geldi bu arada. Ahmet diyorum. 1 2 3 diyorum. Beni hatırla diyorum. Giriş diyorum. Giriş başarılı dedi. Şimdi kapatalım programı. Tekrardan çalıştıralım. Bakın Ahmet yine buracıkta bekliyor. Yani hatırlanıyor. Beni hatırla kısmı bu. Çok da zor değil. Hallettik. Şimdi şifremi unuttum kısmı var. Bu biraz daha karmaşık olacak bizim için. Şifremi unuttum'a tıkladığı zaman ne yapalım? Ben küçük bir form açmak isteyeceğim. Yeni bir form oluşturalım. Bu formun adını da help yapalım ya. Windows formu seçtim. Help dedim. Oluşturuyorum. Formumuz geldi. Şimdilik üstünde dizayn yapayım mı? Yapayım. Metroframework.forms.metroform kaydettim. Böyle bir şey. Şuraya da şifremi unuttum diyelim. Hadi bir de siyah yapalım. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Şimdi burada kutumuzu ekleyelim hemen. Tabii ki kendi kutumuzu ekliyoruz. Daha sonra biraz boyutunu büyütelim. Şöyle yapalım. Buraya da diyelim ki İpucumuza aktivasyon kodu. Biraz daha küçültebiliriz sanırım. Ne yapacağız? Mail'e aktivasyon kodu yollayacağız. Aktivasyon kodu. Şuraya da hemen bir bilgi düşelim. Roboto 14 beyaz olsun. Ve diyelim ki kayıtlı mail adresine aktivasyon kodu gönderildi diyelim. Aktivasyon kodu gönderildi. Şu şekilde olsun. Şunu da şu şekilde buraya yapıştıralım. Aktivasyon kodu geldiğinde aktivasyon kodu girilsin. Daha sonra bir tane de butonunu yapıştıralım oraya. Çok siyah oldu ama pek design yapmayayım ya. Zaten teknik kısmını yaparken bir hayli zaman harcıyoruz. Şu üsttekini de ortalama yapayım. Center yani. Center. Orta. Şifremi unuttum. Mail adresine gönderildi şöyle. Çok basit bir dizayn yapacağım. Çok da zaman kaybetmek istemiyorum dizaynla. Daha sonra kullanıcı aktivasyon kodunu girecek ve butona basmasın. O butonu sil oradan. Hemen şu küçük butonumuzu kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Şöyle. Şöyle uzatalım. Daha sonra ben bunu koyu bir renk yapmak istiyorum. Şöyle. Ya da böyle bir renk. Black. Siyah. Olsun, siyah olsun. Dediğim gibi siz burayı istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Benim amacım size bunu, olayın tekniğini öğretmeye çalışmak. Ben de yine de bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. Ve giriş değil tabii ki. Doğrula diyeceğiz. Aynen. Dizaynımız budur. Çok güzel olmayabilir ama çok kötü bir dizayn de değil. Şu üst tarafı da hadi mavi değil de yeşil yapalım. Ah, farklı bir şey olsun. Help de bu kadar. Şimdi şifremi unutma basınca neler olacak? Hadi onu ayarlayalım. Buna da pass repass diyelim. Re-remember yani unutmanın R'si. Bunu da girelim. Şimdi şifremi unuttum kısmında şöyle diyelim. Eğer gname nokta text eşit değilse boşluğa, yani şifremi unuttuğuma basmak istiyorsanız önce kullanıcı adınızı bilmeniz gerekiyor. Else Messagebox.show kullanıcı adı giriniz. Yani bunun anlamı ne? Şöyle basit olarak göstereyim. Hani buraya daha bir kullanıcı adı girmeden şifrenizi unutamayacaksınız. Böyle bastığınız zaman, gerçi şu an burada kullanıcı adı yazdığı için şey olmuyor, kabul etmiyor. Bunu şöyle yapalım. Ve boş değilse ve aynı şekilde kullanıcı adı da değilse. Yani ipucuyu sanki içinde bir şey varmış gibi algılıyor. Onu da o şekilde düzeltelim. Şimdi bakalım. Eğer boşsa şifremi unuttuğuma tıklayamayacaksınız da. Gerçi şu an harbiden benim internetim çok kötü ya. Hay Allah. Yani şifrenizi unuttuysanız da kullanıcı adınıza, kullanıcı adı kısmına buraya bakın, kullanıcı adını sildim. Şifremi unuttum diyorum. Yine de bir şey demiyor. Neden demiyor? Eğer gname.text boş değilse ve kullanıcı adı da değilse yap dedim. Allah Allah. Burada bir sıkıntı çıkartıyor bize. Nedense. Tamam. Şimdilik bunu bir bırakalım burada hemen. Şöyle yapalım. Boş değilse veyahut da o da kalsın. Boş değilse ve kullanıcı adı değilse hemen bir şu işlemimizi tekrardan yapalım. Yani bilgileri tekrardan bir alalım. Sadece kullanıcının bilgisini. Ve tabii ki tek kullanıcı olacağı için iki tane şey olacak. Sonra string e-mail'i bir alalım. E-mail'i nasıl alacağız? Data grid view açacağım kareli parantezimi. Ne diyor? Satır numarası. Satır numarası. Yok. Sütun numarası diyor. Sütunları hatırlayalım. Ne vardı? Uname, upass ve umail. Yani bizim mailimiz kaçıncı sütun? Üçüncü sütun. Peki programlamada kaçtan başlardı sayılar? Sıfırdan. O zaman bizimkisi ikinci sütun. Peki kaçıncı satır? Tabii ki ilk satır. Zaten tek veri gelecek elimize. Bunun value'sunun yani değerinin toString'ini aldığımız zaman e-mail'i elde etmiş olacağız. Şimdi eğer e-mail boşluğa eşitse Böyle bir kullanıcı bulunamadı diyecek. Yani biraz önce yapmaya çalıştığımız şeyi burada da yapacağız. Değilse de işlemlerimizi yapacak. Orada mail falan göndereceğiz. Onları hemen bir burayı denedikten sonra yapalım. Şimdi mesela Mehmet. Mehmet diye bir kullanıcı var mı? Yok. Şifremi unuttum dedik. Ha bak şey diyor. Boş dönemez diyor. Yani bulamadı. Boş dönemez diyor. O zaman biz buraya ne yapacağız? Bir tane try catch atacağız. Eğer boş dönerse ne olacak? Program kırılacak değil mi? Yani bozulacak. İşte bozulursa ne diyeceğiz? Böyle bir kullanıcı adı yok. Bozulmazsa da işlemlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bakalım aynen düşündüğümüz gibi mi oldu? Ahmet değil de Mehmet yaptığımız zaman böyle bir kullanıcı adı yok veya boş bıraktığımız zaman böyle bir kullanıcı adı yok diyecek. Şimdi geldik asıl aktivasyon maili göndermeye. Burada ne yapacağız? Bunu bir sonraki... Hayır, şimdi halledelim. Ne yapalım? Bir tane yukarıya bir gelelim. En üstte kütüphanelere yeni bir kütüphane ekleyeceğiz. Using system.net.mail. Mail göndermek için bu kütüphaneyi kullanacağız. Daha sonra tekrar kısma geldim. SMTP client oluşturuyorum ve sClient diyeyim buna. Yeni bir client. Daha sonra bunun portunu hemen ayarlayalım. 587 olsun mesela. Daha sonra hostunu ayarlayacağız. Ben Gmail kullanacağım için smtp.gmail.com kullanacağım. Daha sonra c nokta, bir dakika. Ah, pardon, devam ediyorum. Daha sonra ne yapıyorduk? Portumuzu ve hostumuzu yazdık. Daha sonra enable CSL kısmını true yapıyoruz. Ve daha sonra bilgilerimizi gireceğiz. Nokta credentials eşittir yeni bir system.net.network credential. Açıyorum abi parantezi. İki tane boşluk açtım. Birine e-postamı, mailimi, birine şifremi gireceğim. Şifrem 159 159 159. Mailim de sanırım şeydi. Şifremi unuttum nokta güvercin@gmail.com. Sanırım böyle yapmıştım ben. Daha sonra yeni bir mesaj oluşturuyoruz. New mail message. Buraya Geldim. Oraya ne yapıyoruz? Oraya zaten burada gösteriyor. Şöyle. Ne diyor? From kimden? Bizden. Kime? Kullanıcının e-mailine. Neydi e-maili? E-mail. Peki. Mesajımız ne olacak? Mesaj nokta subject konu şifremi unuttum olsun şöyle. Mesaj nokta body'de burada da aktivasyon kodunu gönderelim. Daha sonra da client nokta send mesaj. Evet, bu kadar. Şimdi burada aktivasyon kodunu göndereceğiz. Asıl olayımız o. Burada email oluşturduğumuz zaman bir de int oluşturalım. Ve bu int'e x diyelim. Ve bunu şöyle hemen yeni bir şurada yeni bir random oluşturalım. Yani rastgele sayı atacağız x'e. R nokta next şöyle 6 tane olması açısından ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6 haneli bir sayı üretecek. Daha sonra biz de buraya diyelim ki şifrenizi sıfırlayabilmek için 6 haneli aktivasyon kodunu programa giriniz. Aktivasyon kodu diyelim. Artıya basalım ve buraya aktivasyon kodumuzu yapıştıralım. Sonra iyi eğlenceler diyelim ve bitirelim. Sonra tabii ki burada mesajı gönderdikten sonra, önce de olabilir. Hangisi daha mantıklı olur? Sonra gönderirsek form biraz geç açılır. Sonra gönderelim. Yani mesajı gönderdikten sonra formu açalım. Form help'ti tabii ona da. Help f diyelim. New help f nokta show. Tabii ki ne yapacağız? Şu help'e gelelim. Şuraya. Değer oluşturalım. Public string Email public string x diyelim. Daha sonra burada aldığımız email ve x'i help'e gösterelim. F.x eşittir bizim x, f nokta email eşittir bizim email. Burada ne oldu gerçi? Ha, string yaptık orayı. Oraya int yapacağız. X'imiz bir int. Evet, verileri de atadık. Artık formumuz ne yapacağını biliyor. Daha sonra help'e gelelim. Doğrula butonuna tıklandığında eğer ipucu kutusunun yazısındaki şey X'e uyuyorsa, yani bizim aktivasyon kodumuza uyuyorsa ne desin? Uymuyorsa yanlış desin. Şimdilik uyuyorsa da doğru desin. Burada bitirelim. Bir sonraki videoda bu kısımda şifremizi nasıl çatır çutur değiştirebileceğimizi de gösterelim ve o 5. video olacak. Onda da artık sonlandıralım bu kısımda çalışmamızı ve sosyal medyamızın içine geçelim. Şimdi programımız açıldı. Umut dedim. Şunun da rengini siyah yapayım ya. For color. Black. Bu black mi? Bunu da black yapalım. Tamam. Evet, bakalım. Çalıştı. Umut yazıyorum. Şifrem 1 2 3 4 5. Giriş. Giriş başarısız. Ben herhalde şifremi unutmuşum ya diyeyim. Şifremi unutma basayım. Öyle bir kullanıcı adı yok dedi. Niye böyle bir şey söyledi peki? Bakalım neredeydi bizim kısmımız? Şifremi unuttuğum kısmı. Burada. Böyle bir kullanıcı adı yok. Artı X diyelim. X'i hatırlarsınız. Hatamızı görmek için yapıyorum onu. Bakalım, belki de farklı bir yerde hatamız var. Çalıştırdım programı. Ahmet de olur. Unuttum dedim. Ne diyor? Object Ahmet de böyle diyor. Umut da bakalım ne diyecek. Aynı şeyi söylüyor.
Username'e göre alıyoruz. Aa, evet. Şurada bir hatamız olmuş. Burada biz yukarıdan kopyaladığımız için şeyinkini kopyalamışız. Kayıt ol kısmındakini kopyalamışız. Burası kayıt değil, Gname olacak. Çünkü bunun adı Gname zaten. Bizim orada bir hatamız olmuş. Muhtemelen başta yaptığımız şey de oradan sıkıntı çıkartmış. Çift T'li yaptığım zaman böyle bir kullanıcı adı yok diyor. Tamam, bu hatayı zaten göstermeyeceğiz. Tek T'li yaptığım zaman şifremi unutuma tıkladım. Hafif bir delay oldu ve kayıtlı e-mail adresine aktivasyon kodu gönderildi dedi. Bakın çektim mailimi. Hemen burada bakın 15.38'de gelmiş. Tıklıyorum. Şifreni sıfırlayabilmek için 6 haneli aktivasyon kodunu programa giriniz. Kodumuz burada. Kopyaladım. Aktivasyon koduna yapıştırdım. Doğrula dedim. Ve aktivasyon kodu doğru. Gördüğünüz gibi mailimizi attık. Aktivasyon kodunu da attık ve aktivasyon kodunu da doğruladık. Bir sonraki videoda da bu doğruladığımız aktivasyon kodundan sonra şuradaki ekrandaki nesneleri değiştirip yeni şifre ayarlamasını sağlayacağız. Ve küçük 1-2 design düzenlemelerinden sonra da 6. bölümde sosyal medyamızın içine, sosyal ağımızın içine geçmiş olacağız. Şimdilik videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.